Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir sırada beraber Minecraft java nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Birinci kovma diyorsunuz, buraya yazıyorsunuz. Micna Box. Wi-Fi neden yok lan? Heh, geldi. İlk yani tıklıyorsunuz. Ve biraz burada aşağı iniyorsunuz. Burada üst, üstece satırlaya seç. Onu basın. Ve biraz aşağı inin. Burada yok. Burada Micna Box'un üstüne basın. Ve buradan geliyorsunuz. Buradan indirin. Ve burada artı altmış dört iki bin yirmi bir on iki yüz dört Tarız, ona basın. Ve gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ay, Micna Box'u indirin ve girin. Ve böyle gelecek. Burada adınızı yazsınız. Burada gelin. Adımı silin. Burada ad ne Hüseyin. Ona basın. Adınızı yazın. Benim adım Hüseyin.
Şərab-ı eşqi Hüseyn ilə məst olan aşiq,
Aka basın. Burada daireye basın. Ve buradan
var üzvü badə-i Kövsərdən ehtiras eləsin.
gelip cama menü Launcher Settings.
Hüseyn türbətinə əl vurub təyəmmüm edən cavabı
Oradan import'a basın. Silecek from storage. Ona basın ve sakı inip Download'a basın ve sakı inip artık e, altmış dört geliyor.
sonra dəstəmaz eləsin.
Ona basın. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bu şuradan da buradan List, ondan sonra versiyon ve basıyorsunuz. Buradan reference, ona basın ve böyle bir şey gelecek. İstediğiniz versiyonu indirin. Ben bir nokta bir nokta on altı nokta dördü indireceğim. Onu da basın. Download'a basın. Buna gördüğünüz gibi indirmelidir ki. Gördüğünüz gibi doluyor.
Buna oka basın. Ve gördüğünüz gibi versiyon geldi. Buradan gelip istediğiniz burada versiyon geliyor zaten. O seçin. Ben bir nokta on iki nokta ikini oynayacağım. Select versiyon Starter Game. Ona basın. Ve otomatik oyuna geliyor. Sonra ben mouse'dayım. Oyuna girende sizde de gelecek. Ve aynen mouse şeyim. Evet. Gördüğünüz gibi geldi. Arkadaşlar, video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.